Hepinize merhaba arkadaşlar. Birkaç günden beri uygulamaya giremiyordum. Arkadaşlar bugün neyden para kazanmayı deneyeceğimizi soracak olursanız, bugün bu uygulamadan sadece birkaç saat oyun oynayacağız ve sonrasında ne kadar kazandığımız ertesi gün hesabımıza işlenecek. Hadi hemen oyuna geçelim. Ben genelde şu oyunu oynuyorum ve bu oyunda güzel para kazandırıyor yani. Oldu şimdi. Evet arkadaşlar, ben bu oyunda 24 level kadar geldim. Ve sadece o 4 doların bir kısmını, 4 doların pardon 4 won'un komplesini burada oyundan kazandım. Ve bir iki kere de reklam falan izlediysem izledim yani. Çok güzel.
Amazing.
Arkadaşlar önemli olan bu oyunda mantık. Yani güzel de para kazandırıyor. Önemli olan şuradaki görevleri yapıp da level atlamak.
Nice. 10 moves left. Good.
Arkadaşlar bugün gün boyunca sadece bu oyunu oynayacağım veya 1-2 saat boyunca yani. Ertesi gün oyunun getirdiği won benim hesabıma işlenecek. Yarın da eğer müsait olabilir miyim tam bilmiyorum. Eğer yarın müsait olamazsam da zaten ertesi gün videoyu çekerim. Ona göre ne kadar kazandırdığını sizlerle paylaşırım.
Bu Allah kahretmesin ya.
Forest match.
Evet, bir level daha geçtik.
Well done.
Ve bunda şu oyunda şöyle bir şey var. Her level atladığınız zaman da ayrıyetten won veriyor size. Oynadığınız saat ayrı.
Amazing. Good. Amazing.
Ve arkadaşlar
Amazing.
videoyu paylaştıktan sonra bir kişi oyuna benim referansımla katılmış. O arkadaşı da özel grubumuza aldık. Ve o da şu an kazanmaya başladı mı? Evet, başladı.
10 moves left.
Gelmesin ya.
Forest match.
Bir level daha atladık.
Well done.
Ayrıca ekstra gelir elde ettik. Burada da bizden istiyor ki şu üstteki inci tanelerini aşağı indirmemizi istiyor. Ver bakalım.
Good.
Ver bakalım.
Nice. 10 moves left.
Şimdi
5 moves left. Amazing. Forest match.
evet, bitirdik bu oyunu da. Bir level daha atladık. Birazcık daha won kazandık. Wow.
Well done.
Arkadaşlar bu oyunda önemli olan şey ne kadar zaman ayırırsanız o kadar çok kazanabiliyorsunuz. Mesela bak şöyle örnek vermek gerekirse ben birkaç günden beri bu uygulamaya giremedim. Sadece neyden para kazandım diye soracak olursan bu oyunun içinde şu şeyi göstereyim bir dakika. İyilik yap bölümünden ben sadece para kazandım. O da nasıl kazanıyorsunuz? Buradan bağış yönet deyin. Arkadaşlar 2 veya 3 tane bağış kurumunu seçiyorsunuz. Ben Türkiye'den seçtim. Türkiye'deki hayır kurumlarına bağış yapılmasını istediğim için günlük yani benim gelirimin, ekstra gelirimin, yani şu benim referansım nereden? Benim referansımla kayıt olan kişinin bana gönderdiği onlardan onlara gidiyor. İyilik yapa gidiyor. İyilik yaptan da bağış yapılıyor ve ben bağış yapıldığı zaman da para kazanıyorum. Ayrıca bundan bu bağlantının bana kazandırdığı ekstra param var. Yani iki yerden kazanıyorum. Bunu size göstermek istedim. Evet, oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Kazanmaya devam edelim.
Amazing.
Şimdi şimdi.
Good.
Bakalım birkaç saat oynayalım. Oyundan ne kadar gelir elde edebileceğiz. Yani günlük böyle 1 saat, 2 saat boşluğumuzda yani girdiğimiz zaman ne kadar kazanabiliriz?
Amazing.
Ve arkadaşlar unutmayın ki referanslar da çok önemli. Sizin referans ettiğiniz kişiler de başka kişilere referans ettiği zaman yani başka kişileri referans ede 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 sizin ağınız böylece ay anasını konuşalım. Böylelikle büyüyor.
Nice.
Ve siz de para kazanmaya devam ediyorsunuz.
Amazing. Good. Amazing. Nice. Amazing. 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 10 moves left. Amazing. Nice. 5 moves left. Forest match.
Evet, bir level daha atladık. Hayırlısı olsun. Güzel para kazandık.
Well done.
Şimdi şöyle ses açalım. Arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Şöyle yapmayı düşünüyorum yani. Bir gün paylaşacağım videolarda sadece bir gününü komple oyunuma ayıracağım. Bir gün anketlere ayıracağım. Bir gün reklamlara ayırmayı düşünüyorum. Veya anketler çok biterse reklamları da araya alabilirim. Şimdi Oyunun kuralı gayet basit. Oyun oynuyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Neden? Nasıl para kazanıyorum diyecek olursanız arkadaşlar, şöyle bir şey var ki bu oyunlara girerken ilk başta reklam veriyor. Ben ban yememek için reklamı kaldırdım, iptal ettim yani. Çok az bir gelirimi iptal ettim diyelim. O da videom sorun görmesin diye. Sizler de sağlıklı izleyebilin diye yani. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var ki eğer ben bu oyundan güzel bir gelir elde edebilirsem komple oyun videoları da çekebilirim yani. Arkadaşlar ben videoyu burada sonlandırıyorum. Size yarın veya yarın çekemezsem öbür gün size ne kadar kazandığımı göstereceğim. Siz de benimle birlikte kazanmak istiyorsanız bu videonun altına referans linkimi veriyorum. Siz de oradan tıklayıp hemen benimle birlikte kazanmaya başlayabilirsiniz. İyi günler.